Hüsamettin Ceylan abimizle anılarımıza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yine bundan yıllar önce yer İstanbul, Hasanpaşa'da şu anda Ümraniye Erzurumlar Dernek Başkanı olan Erdal Yavuz kardeşimin ofisindeyiz. O gün de Erdal Yavuz son derece sinirli, birilerine kızmış, verilen sakinleştirici haplar bile teskin etmiyor, durmuyor, bir haksızlığa uğramış. Baktım ki bunu durdurmanın tek yönü Hüsamettin abiyle uğraşmak. Hüsamettin abi Erzurum'da. Yanımızda da Aysun Gemalmaz kardeşimiz var. O arada ben Hüsamettin abi de olmayan benim hattımın bir tanesini Aysun Hanım'a verdim. Dedim ara, Erdal Yavuz da böyle dikkatle dinliyor. De ki Sancak TV diye bir kanal kuruldu. Sancak TV'nin sahibi Turan Tavasap'ı sizinle konuşacak şu anda, konuşmak istiyor de. O da aradı. Dedi ki iyi akşamlar, Hüsamettin Ceylan'la mı görüşüyorum? Dedi evet benim hanım kızım, buyur. Efendim dedi Sancak TV diye bir kanal kuruldu. Onun kanal sahibi de Erzurumlu. Sizinle görüşmek istiyor, müsait misiniz? Dedi hanım kızım şimdi sazcağız var, hakimler, savcılar var. Ayıp olur bunlar. Efendim 2 dakikanızı ayırır mısınız dedi falan. Neyse arka tarafa geçti, o bahçe tarafına herhalde. Ben aldım telefonu tabii. Dedim iyi günler dedim Hüsamettin abi, selamünaleyküm. Ben de Erzurumluyum ama beni tanımazsınız herhalde. Aleyküm selam kardeş, Erzurumlu olman yeterli dedi. Hatta dedim sizin kafenize gelmiştik, çayınızı da içmiştim. Helal hoş olsun dedi falan. Ardından küçük bir camiye gitmiştik sizinle, mescide, hatta müezzinlik yapmıştınız, birlikte namaz kılmıştık dedim. Dedi kardeş orada dur. Ne oldu ki abi dedim. Ya dedi sen hiç namaz kılan bir tipe benzemiyorsun dedi. Tamam mı? Dedim zaten ilk namaza sizden başladım. Bak kardeş görürsen dedi ben sesten anlarım senin beynamaz olduğunu. Neyse dedim ben işte Sancak TV'ye bir televizyon kurdum abi, onun için rahatsız ettim sizi. Adın ne sen dedi. Turan Tavasapı. Sen dedi bu Tavasaplarından burada çok var dedi. Evet dedim var, bayağı var amcalarım falan. Dedim ki abi dedim Sancak TV diye bir televizyon kuruldu. Hayırlı olsun tekrar dedi. Pek hayırlı olmadı dedi. Ne oldu ki kardeş dedi. Dedim abi Erzurumlu olmam hassasiyetiyle Erzurum'a 4 tane bölge müdürü atadım. Fakat 4'ünün de Erzurum'a gelmesi nasip olmadı. Biri trafik kazası geçirdi. Yolda öldü. Birisi kalp krizi geçirdi. Birisi dedim felç oldu. Birinde ölüm nedeni belli değil. Adli tıpta. Tabii Hüsamettin abi bu nasıl kanal dedi ya, milletin ocağını batırmışsınız. Kardeş benden ne istiyorsun dedi. Dedim abi bir de sizi deneyelim. Dedi ulan bana bak eşek ol eşek. Gel Erzurum'da ye iç zıkkımdan git. Milletin ocağını batırmışsan bir de benim ocağımı kapat lan telefonu dedi, suratıma telefonu kapattı.